Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Milli Piyango'nun 9 Ağustos tarihli Balıkesir'de yapılan çekilişi renkli görüntülere sahne oldu. Balıkesir Valiliği tarafından düzenlenen organizasyonda Burcu Güneş ve Sevcan Orhan konser verdi.
Yok oluyor adam hani. O kadar çok ağlıyor ki ama diyorlar ki adamı bir bulalım. Perperişan oldu. Bir de bakıyorlar ki komşunun karısına yazıyor. Lan diyor hani senin diyor şeyin vardı, ne yapıyorsun sen? Ben acımdan ne yaptığımı biliyorum. <laughs> O hesap yani. Hanımlar biz iyiyiz, rahat olun.
Önce ünlü türkücü Sevcan Orhan sahne aldı.
Yaylalar ağlarım onun nesine, perişan oldum umurunda mı? Ezele de deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım döndü gazele, perişan oldum umurunda mı? Saçımı yoldum umurunda mı? Sararıp soldum umurunda.
Daha sonra sahne alan Burcu Güneş en sevilen şarkılarını Balıkesirlilerle birlikte seslendirdi. Vatandaşlar da konsere büyük ilgi gösterdi.
Çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile. Hadi bülbüllere. Çile bülbülüm, çile.